Güneş kırgın ve sönük yansımalarla tükendi bugün. Her akşam hülyalarıma renkli resimlerini asan yıldızlar mahzun. Ay her akşamki görüntüsünde değil, mülteci ve hüzünlü bir yansıması var. Gönül dilinden anlayanlar bilir gökyüzünün alınganlık örtüsünü. Şiirler suskun kaldı bu akşam. Duygularım yağmalandılar. Akşamın karanlıkları gizliyor dev kentin manzarasını. Erguvanlar karanlığın arasında görünmez olmuşlar kederlenişimden. Bir mağrur, efsunlu bakışta erir beden, sükûtun ıssızlığına düşmeye görsün duygular. Eyvah, kalemimde hicap, kalpte yemin var. Kelimeler ketum, cümleler yetim. İyisi mi yarım kalsın bu şiirin masal kız. Kalemin kalbinde açıldı yara. Bu nasıl ıssızlık, içsel yaygara. Duygularım sitem dolu bu akşam. Anlam veremediğim bir heyecanın sarmalında kalbim. Semalar neden dünyaya küskün? Cesur ol, ayakların zemine dokundukça yüzmeyi asla öğrenemezsin. Tabii ki fazla da açılmamalısın. Zira azgın dalgalarla baş edemeyebilirsin. Ölçülü olmalı hayatta her şey. Aksi halde huzuru yakalayamazsın. Sana gönül dünyamın hayata duruşunu sunsun istiyordum bu mısralar. Öyle bir anı oluyor ki insanın başı omuzlarının üzerinden kaybolup gidiyor ve nedense başsız yaşadığına bir türlü inanamıyor. Beden ahlaki kuralların asaletini yaşamaya direnirken, akıl taşıyamayacağını bildiği halde Kaf Dağı'nın yükünü omuzlarına alıyor ve tabii ki onun ağırlığı altında ezilişini engelleyemiyor. Ben öyleyim işte efsane çoban. Kalbimin içsel emri giriyor araya. Gönül ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi yaşa diyor içsel sesim. Yüce sanatkara verdiğim sözden uzaklaşmamak için yeminim var. Gönül bu. Bazen irademizin zafiyete uğrayışı sebebiyle bedenimizi donatan duyguların yanılgısı bize cehennemi yaşatabiliyor. Sen yeminine sadık yaşamalısın diyor bana hissiyatım.
Hayat bazen sınanışımız için karşımıza değişik yolları çıkarır. O an duygularımızın bir kabul pusulası oluşur aklımızda. O an çok önemlidir işte. O zaman ya faturasını çetin ödeyeceğimiz yolu seçeriz ya da armağanına değer biçilemeyecek manevi ödül olur kazancımız. Doğru olan adresi seçemeyişimizin çilesi olur sınanışlarda yanılgıya düşüşlerimiz. Ben sadakat güzergahını seçtim hayat yolunda. Nihai ömrümüzün sonrasında sonsuzluk yurdunun dönüşü olmayan ufku yaşatır bize ömürlerimizin ceza ya da ödüllerini. Buna rağmen deftere duygularımı işlerken her nedense sitem kuşu konuyor kalbimin pervazlarına ve daha fazlasını yazamıyorum. Mahrem bağın meyvesine dokunmam. Hüdadan uzaklar anlamaz beni. Ben kalbimde yasak aşkı dokumam. Kuralsız sevdalar hak etmez beni. Sen Kaf Dağı'nın tepesindeki güneş, Belkıs makamından göz kırpıyorsun. Ruhumdaki deli rüzgar keşmekeş, yükseklerden bana el ediyorsun. Ancak masallarda mümkün o sahne. Seni yamaçlardan seyrediyorum. Issız sevdadaki gönlüm divane, kalbime sus diye hükmediyorum. Vuslat ülfetine yok umudumuz. Dedim ya, sen Kaf Dağı'nın tepesinden vuran güneş, ben uçurumlarında başına sislerin örelenip görülmez ettiği bir suskunum. Ancak hayallerde buluşur gölgelerimiz. Gam değil, mahşerde huriler varmış. Hayallerin sana tanıdığı heveslere kapılma boş yere diyor umutsuzluk limanında bekleyen gönlüm. Yüreğindeki ıssızlığın karanlığını her daim saklar da ufkundaki güneşi fark edemez insan. Yadırgamasın kimse, ben öyleyim işte.